Sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Havanlar yalnız falan de. Nere? Şimdi kendi yanımıza gidelim. Kendi hesabımızda Pimerpin Karpet'in yükle, köy gasmi yüklensin ben size. Bir zamanlar sihirli bir ormana açıklık bir alanda bu çara hiç girmiyorum. Şöyle bir çarım var. Klanım belirsiz bir klan. Klanımın yani hangi klan olduğunu bilmiyorum. Ve Winermin Carpet. 6 seviye. Alt üst seviye. Üst seviye. 6. seviye. Tamam. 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 Ve devam edelim. 2500 istiyor. Bombalar varmış. Tamam, bomba alalım iki tane. Ve bak, barbar yok. Bu bölümde dev basacağım ve okçu basacağım. Dev basacağım ve okçu basacağım. Yok, tamam. İşte böyle bir savaş destesi kurdum kafamda. Okçu kulesini mi bassam? Çünkü üçü bir fullleyip çıkmak istiyorum ya. Üçü fulllemeden çıkmam. Şunlara verelim. Ya fullemeden çıkmam ya. Fullemeden çıkmak kötü oluyor. Fullemeden çıkmam. Köyü fullerim, öyle çıkarım. Benim gerçek köyümü gösteriyorum. Klan ara. Klanda macera. Ah, kapalı, tamam, ara. Gir. Güzel, Okiron. Oyuncu. Benim gerçek köyüm. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şöyle. Şu da kuzenimin köyü. O da şöyle. Dayımınkini de göstereyim. Dayımın köyü bu da.
Niye işaret? Ben de klan ara. Ben eskiden şu klandaydım. Yok değildim aslında. Bir girdim sonra atıldım. Someone lost someone 2000 diyor. Ben eskiden şu klandaydım. Şöyle görüyorsunuz klanı. Eray kim çok merak ettim ya. Şu arkadaşımın köyü Kolonel. Yani basmıyor mu belediyesini ya? Duvarları bekliyor. Neymiş köy nasıl basmak? Zayıflıkmış. Neyse. Her 11 yani. Şunun köyüne bakalım. 157 lira. Oha ya. Kaç oluyor? 33 oluyor. Orası tamam. Böyle bir köyün olacak. Falan filan terminal. 8 mi? Hafiften ben bir şunlar olsun duvarları da basmaya başlayacağım. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Heron ya şu köyü açmıştık arkadaşımla. Girsin. Yok boş ver. Girmiyor. Valve ok. Tamam. Saldırıyı da bir izleyelim. Bence hiçbir şey yok. Güzel ama askerler kötü. Bam bam. Bam bam bam. Taktik güzel ama askerler yani kötü. Oradan Valkyrie o kadar şey yani. Valkyrie bir seviye olduğu için bana biraz düşük geldi Valkyrie. Benim köyümde 2 levelde. Dayımın köyünde 5 levelde.
Çünkü o yüzden öyle bir şey. Oha, köy fulledi. Oh my god, köy fulledi. Ha, fullleyememiş. Daha varmış, pardon. Bizde oh my god. Oh my god. Oh my god. What? Oh my god. What? Oh my god. Oh my god. Köyü fulledi. Fulleseydi çok muhteşem olurmuş. Fulle hadi. Gücü niye basmıyor? Tamam, aldı o köyü artık. Hadi alamazmış. Aa, saniye yetmeyecek. Hayır. Tam yetti. Böyle tam mı tam. Tamı tamına yetti. Tamı tamına. Neyse, Clash Royale'de bir vs ne lan? Ha tamam, Clash Royale. Clash Royale'de bir vs atalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Clash of Clans'ta köylerimi falan gösterdim. Güzel oldu bence. Hızlı geçiyorum. Dın dın dırı dın dın dırı dın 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 dın. Dın dın dırı dın dın. Çat. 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 Çat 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 çat. Çat çat. Çat çat çat. Çat çat. PK 2 level. Baba çar, baba çar. Baba çar 8 level. Benim çarım 7 levelde. Çar baba. Çordu. Ama bu çar da kötü ya. Efsanevisi yok, bir şey yok. 8 level daha. Kürü. Önden yollayalım. Heh. Tamam.
Zeki gene açık unuttun mu lan?
Devam ediyoruz. Videomuzun sonuna gelelim.